Türkiye'de ve Suud Arabistan arasındaki hilal meselesi. Yani hilalin gözükmesi. Türkiye'de bunlar hep fitne meselesidir. Çocukluğumdan beri bizim bir takım harici gruplar vardır. Onu inkar eder, bunu inkar eder efendim. Yok hilal gözüktü, gözükmedi. Bu ümmet birbirine düşürülüyor. Biz bu konuyla alakalı olarak ufak bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Çünkü en azından bu konuda da biraz bilgimiz olsun. Bu meseleye de biraz vakıf olalım. Bu meseleyi de biraz güzel bir şekilde tahlil edelim. Meseleyi önemseyelim, anlayalım, kavrayalım. Yani acaba buradaki İslam hukukunda yapılması gereken nedir? Yani hilal meselesinde alınan karar nedir? Müslümanların dikkat etmesi gereken husus nedir? Allahu Teala nasip etse bir de biz bunu açıklamak istiyoruz. Bu da bizler için önemli. Çünkü çok çok önemli bir mesele. Her sene bu fitne sebebi oluyor. Türkiye ile Türkiye'deki bazı Müslüman tevhidi gruplar Suudi'ye uyuyor. Suudi bilmem ne yapıyor, ne ediyor. Aralarında bir türlü ittifak sağlamıyorlar. Müslümanlar arasında fitneye sebep olacak süreçleri başlatıyoruz. Türkiye'de birileri bayram ederken bazı kardeşlerimiz de oruç tutuyorlar. Orada çok garip şeyler dönüyor. Onun için bu meseleyi biraz ele almalıyız. Az da olsa öz de olsa bu meseleyi de biraz açıklayalım. En azından bir Müslümanın bu meseleyle alakalı sünnete bakışı şöyle olsun. Abdullah İbni Ömer rivayet ettiği bir hadiste Buhari'nin Sevm 11, Müslim'in Siyam 9, Muvatta'nın Siyam 1, Ebu Davud'un Siyam 4, Nesai'nin Sevm 10, 11 olarak rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hilal görülünceye kadar oruç tutmayın. Yine mütekalip hilal görünceye kadar da yemeyin. Bulut araya girerse ayı takdir edin buyurmuştur. Bu sahih bir hadistir. Ayı takdir etmeyle alakalı alimler arasında bu konuda çok ihtilaflar yaşanmıştır. Mesela ayı takdir etmek nedir? Bazı alimler demişlerdir ki ayı takdir etmekten kastım mesela Ahmed bin Hanbel bu görüştedir. Ahmed bin Hanbel diyor ki eğer 29. gün hava bulutluysa yani gökyüzü açık değil de hava bulutluysa o zaman 29 güne hükmedilir diyor. Hükmedilir, ne yapılır? 29. gün bayram ilan edilir. Eğer hava açık ise, gökyüzü aydın değilse, yani gökyüzü açık olduğu halde hilal gözükmezse işte o zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın takdir ettiği 30'a tamamla vardır. Peki ben buna çok merak ediyorum. Acaba Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabesi döneminde bir yerde bayram yapılırken bir yerde oruç tutuluyor muydu? Evet, tutuluyordu. Bunu Abdullah İbni Ömer ve diğer sahabelerden gelen rivayetlerde Buhari ve Müslim'in, Beyhaki'nin ve diğerlerinin senetleriyle haber verdiği meselelerde de bununla alakalı bilgiler vardır. Ne diyor alimler? Diyor ki Şam'da diyor oruç tutulduğu halde Medine'de bayram ilan edilmiş. Hatta diyor ki yani bunun haberi ulaşıldığı zaman onlar demişler ki ya biz tutuyoruz, biz ilan ettik de siz ne yapmıyorsunuz? Onlar demişler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle emretti, biz de bunu yaptık. Biri diyor ki biz hilali gördük 29'a tamamladık. Biri diyor ki biz bulutluydu 30'a tamamladık ve bu konudan dolayı sahabe arasında bir durum çıkmadı, bir fitne meselesi olmadı. Ve ben size şunu da söyleyeyim. Bugüne kadar İslam coğrafyası içerisinde ta bu son 100 yıla kadar da bu hilal meselesi hiçbir zaman sorun değildi. Çünkü sünnete baktığınız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Her zaman çoğunluğun verdiği karara göre oruç tutulup orucun açılması hususunu emretmiştir ki bununla alakalı hadisleri de ileride göreceğiz. Aynı keza Türkiye'de eğer Diyanet işlerini de ben mesela açıklamalarına baktım. Diyanet diyor ki kardeşim, önemli olan RUYETUL HİLAL, yani hilalin gözükmesidir. Ama bu konuda diyor biz zaten yaptığımız bir, yani alimler, yani dünya alimlerinin toplanıp Suud'un, Türkiye'nin, işte Yemen'in, Ürdün'ün, bütün dünya alimleri bu konu üzerine içtihad ettikleri üç mesele vardır. Hilalin gözükmesi oruç için gereklidir ama bunun ne şekilde gözükme konusunda da ittifak etmişlerdir. Bu üç şekli de ileride ben size teker teker açıklayacağım. En azından bu konuda da biz bilgi sahibi olacağız. Şuna kanaat edilir. Yani bulunduğumuz ülkenin şartlarında Ebu Hureyre'den rivayet olunan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Sahih bir hadiste şöyle buyurmuştur. Mütteber, en hayırlı, en faziletli oruç beraber tuttuğunuz gündeki gibidir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bulunduğunuz beldede eğer Müslümanlar beraber oruç tutuyorsa o zaman siz de ne yapın arkadaşlar? Siz de orucu tutunuz. Aynı keza müteber iftar, beraber iftar ettiğiniz gün şekliyledir. Ettiğiniz gündeki gibi müteber kurban, hep beraber kurban ettiğiniz gündeki gibidir. Tirmizi Savm 11, Ebu Davud'un Savm 5'te rivayet etti. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların toplu olarak yaptıkları karar meselesinde yaptıkları her şey uyulur. Aslında Arabi aylar 29 gündür. Yani net olan 29 gündür. Sadece ve sadece bazen 4 senede, bazı rivayetlerde 5 senede bir 30 çeker. Onun için ağırlıklı olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oruçtan bahsettiği zaman da orucun 29 gün olduğunu ama bu, yani gökyüzünde gözükmediği, mesela 3 sene gözüküp 4. sene gözükmediği takdirde bunu 30 gün olarak tamamlama konusu da söz konusu olduğunu söylüyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma, o da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan buyurdular ki Ramazan ayı şöyle şöyle şöyledir. Bu sırasını iki elinin bütün parmaklarıyla ikişer çırptı. Yani 10-20 dedi. Çırptı. Sağ ve sol parmaklarını yumdu. Yani 29 göstererek, 28 ve 29 göstererek bu kadardır dedi. Ebu Hureyre'den rivayet olunan bir hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan orucu hilal gördüğünüzde tutun, hilali gördüğünüzde açın. Şayet hava kapalı olursa, ayın tespitini mani olursa 30'u sayın. Müslüm'ün Siyam 19-20'de 1081'de Nesai'nin Siyam 9'u 11'de Darimi vesaire hepsinin rivayet ettiği hadiste. Diğer bir rivayette sayıyı 30'a tamamlayın buyurmuştur. Tamamlayın buyurmuştur. Ahmed bin Hanbel Müsned'de verdi. Aynı keza diğer bir rivayette Hazreti Abdullah'ın rivayeti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim. Hilali gördüğünüzde orucu tutun. Hilali gördüğünüzde onu açın. Şayet hava kapalı olursa görüldüğünü kabul edin buyurmuştur. Yani 29. gün eğer hava kapalı... Mesela Türkiye'de zaten şöyle bir durum var. Türkiye'nin enlem ve boylamlarından dolayı hilalin gözükmesi çok zordur.
Çok zor olduğu için Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyor? Kendi astronomik bilgilere başvuruyor. Aynı keza 3-4 senedir benim duyduğum kadarıyla Diyanet ne yapıyor? Dünyanın değişik ülkelerine ne gönderiyor? Kendi heyetini gönderiyor. Hocalarını gönderiyor ki mesela bu seneki açıklaması neydi? 29. gün hilal nerede? Şili'de gözükecek demişti. Ve 29. gün Şili'de adam heyetini göndermiş. Heyet orada hilalin gözüktüğünü teyit etti. Teyit ettiyse o zaman arkadaş Peygamber aleyhissalatü vesselam bir çöl bedevisine ne yapmıştır? Bir çöl bedevisinin ben hilali gördüm diyerek gelip Resulullah aleyhissalatü vesselama yemin ettikten sonra peygamberin orucu başlattığını, aynı keza bir bedevinin gelip de ben hilali gördüm demesiyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bayramı ilan ettiğini biz görüyorsak ki bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kabul ediyor. Bir de bedevi nedir? Okuması yazması olmayan, cahil, gerçekten İslami ilmi olmayan, yani öyle dört dörtlük adamlar değil. Buna mukabilen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelip onun yeminle ben gördüm demesini kabul etmiştir. Zaten alimler için nedir? Mesela Şafii ve Hanifilere göre hilal dünyanın herhangi bir yerinde gözüktüğü takdirde bile Müslümanlar ne yapabilir arkadaşlar? Orucunu açabilir, bayramını ilan edebilir. Böyle bir meselemiz var. Yani bu İslam hukukunda kesin olan bir meseledir. Çünkü Hanifi mezhebi ve Şafii mezhebinin ittifak ettiği konulardan biridir. Sadece Hanbeliler ne diyor? Yerel olacak. Yani hilal senin bulunduğun ülkede gözükecek ama bizim Türkiye'de görülme şansı yok. Onun için şunu da sormak gerekiyor. Mesela Hanbeli mezhebine uyup da Suudi Arabistan'a göre, daha doğrusu Suudi Amerika'ya göre oruç tutan adamlara bugün siz Hanbeliyseniz Hanbeli mezhebine göre, yerele göre sizin oruç tutmanız gerekiyor. Sizin Türkiye'yi takip edip ona göre hilali takip etmeniz, görmeniz, ona göre oruca başlamanız, ona göre açmanız gerekiyor. Eğer siz Hanifi Hanbeli mezhebine bu konuda uymuyorsanız o zaman kardeşim başlangıçta uymuyorsunuz da sonunda niye uyuyorsunuz? Demek ki şeytanın amacı, gayesi burada ümmeti birbirine düşürmek. Sonuçta Türkiye şöyle yaptı, Arabistan böyle yaptı. Ben size şunu söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti layık bir devletse Suudi'de yeryüzündeki Amerika'nın en büyük uşağıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Gidip de İsrail'in devlet başkanına götürüp de seçim kampanyası için 90, 60, 70 milyon dolar veren bir devletin neyine ben güveneceğim? Onun neyine ben itimat edeceğim? Gidip de Hamas'ın yok edilmesi için İsrail'e destek olan, aynı keza da Mısır'da askeri darbe için 20 milyar doları Sisi'ye verip de Müslümanları katleden bir devletin ben neyine itimat edeceğim? Abdullah İbni Selül'ün çocuklarının neyine itimat edeceğim? Düşünün ki orada gördüğünüz o büyük alimler, burada Türkiye Cumhuriyeti layık ve tağut ve kafir. O da Bel'am tağut şey. Bakıyorum ki her namazda bak Türkiye Cumhuriyeti çıkıp minberde, hutbede devlete, orduya dua ediyorlar. Adamlar namazın içinde, konu duasında Suud'un kralına dua ediyorlar. Ne farkları var ya? Yani bugün Suudi şer'i hukuk mu dört dörtlük uygulanıyor? Eğer uygulansaydı emin olun ki yeryüzünün en adil sistemi olurdu. Ama ben orada öyle adil bir şeyler görmedim. Görmediğimi de çok iyi biliyorum. Aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şayet hava kapalı olursa görüldüğünü kabul edin. Yani 29 olarak tutun diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu kim rivayet ediyor? Müslüm'ün Kitab-ı Siyam Bab 2 1080. hadis, Nesai Kitab-ı Siyam Bab 10, İbn-i Mecah'ın Kitab-ı Siyam Bab 7'de 1654'te verdiği hadis-i şerifte bu şekilde olması gerektiğini açık ve net olarak söylüyor. Yani bu konuyla alakalı diyeceğimiz bu konuda budur. Aynı keza bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslüm'ün Siyam 3'te, Ebu Davud'un Siyam 4'te bir ay 29 olabilir. Hilali görmeden oruca başlamayın ve hilali görmedikçe oruç açmayın. Şayet hava kapalı olursa, görmenize engel olursa onu takdir ediniz buyurmuştur. Bu hadisle alakalı olarak alimler şu şekilde ne yapmışlar arkadaşlar? Tefsir etmişlerdir. Bu hadis-i şerifin zikredilen onu takdir edin ifadesinde neyin kastedildiği hususunda alimler arasında bir görüş farklılıkları vardır. Mesela İmam Malik, İmam Şafii ve Ebu Hanife ve Selef ve Halef'ten cumhurun uleması ve diğer hadisleri delil göstererek bunun manasını şayet hilal görünmezseniz ayı tam sayı olan 30'a göre takdir edin buyurduğunu söylüyor. İmam Ahmed bin Hanbel ise şayet hilali görmezseniz onu bulut altında olduğunu takdir ederek ne yapın? 29 olarak tutun diyor. Bu hususta böyle diyor. Manasını ifade ettiğini bildirmiş ve ayın 29'unda hava açık olur da hilal görünmezse 30'a tamamlanacağını, buna mukabil hava bulutlu veya sisli olur da görünmezse hilalin varsayılacağı ve o ayı 29 kabul edileceği söylemiştir. Aynı keza İbn Şureyh, o da İbn Kuteybe gibi bir kısım alimlerse burada onu takdir edin. Den kasıt ifadesinde şayet hilal görünmezse onun astronomik hesaplara göre takdir edin. Yani anlamını kastettiklerini söylemiş. Hatta Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten bu konuyla alakalı diyor. Biz ümmi bir toplumuz. Sahih Buhari ve Müslim ve diğerlerde geçtiğimiz. Biz ümmi bir toplumuz. Okuma yazması, hesap kitabı olmayan bir toplumuz. Onun için biz gözetleriz diyor. Yani bizim böyle hesap, astronomi profesörlerimiz yok diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Olmadığı için Allah-u Teala bu konuda bize böyle takdir etti. Yani onu gözetleyerek onun hakkında öyle hükmetmeyi takdir ettiğini söylüyor. Nitekim İmam Malik, İmam Şafii, Ebu Hanife şayet görmezseniz ayı tam sayı olan 30'a takdir etmişlerdir. Bu konuda da alimler böyle diyor. Aynı keza Müslüm'ün ve Nesai'nin rivayet ettiği hadiste de Aleyhisselatü Vesselam biz ümmi bir milletiz. Ne yazı ne de hesap biliriz. Ay şöyle şöyledir dedi. Yani bir defasında 29, bir defasında 30'u gösterdi buyuruyorlar. Buhari'nin Sevm 13'te, Müslüm'ün Sevm 13, 15'te, Ebu Davud'un Sevm 4'te, Nesai'nin Sevm 17'de verdiği hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam biz okuma yazması olmayan, biz kültürlü bir toplum değiliz. Ondan dolayı gözetleriz. Bazen hilali 30, bazen 29 olarak görür. Ona göre içtihad ederiz. Yani aslında Peygamber aleyhissalatü vesselam açık ve net olarak neyi söylüyor? Hilal konusunda ilimlerinin olmadığını, eğer astronomi bilimini, ilmini bilen insanlar olduğu takdirde ne olacağını Onların da bunu da takip edeceklerini açık ve net olarak diyor. Nitekim bununla alakalı olarak şöyle bir mesele var. Bunun RUYETUL HİLAL anlaşması ve uymama meselesini Diyanet açıklamış. Bunun sebebi 1978'de İstanbul'da yapılan Kameri Ay Başları Tespit Konferans kararının altına imzası bulunan birkaç ülkenin uymamasıdır. Bununla alakalı 27-30-11-1978 tarihinde 19 ülke ve 3 kuruluştan 41 delegenin iştirakıyla yapılan bu konferanslara astronomi ve dini bilgileri ayrı ve beraber toplantı, tartışma ve müzakereler yapılmış, sonunda ittifaken şu maddelere karar verilmiştir. Bunu Diyanet, Suudi ve diğer bütün devletlerin içinde bulunduğu ortak bir kurulun, şer'i bir kurulun verdiği karar olarak teyit ediyor. Birincisi, ister çıplak gözle, ister modern ilmin rasat metotlarıyla olsun asıl olunan ayın görülmesi. Riyatul neymiş? Hilalmiş. Diyor biz bu karara vardık. İkincisi, astronomların hesapla tespit ettikleri kameri ay başlarının dinen itibar edilebilmesi için onların bu tespitlerin hilalin güneş battıktan sonra görüşü engelleyen maniler bulunmaması halinde gözle görülebilecek şekilde ufukta fiilen mevcut olabilmesidir diyor. Eğer herhangi bir yerde görülürse onunla da oruç açık, onunla da bayram ilan edileceklerine karar etmemiş. Üçüncü husus, hilalin riayet edilmesi için belli bir yer şart değildir demişlerdir. Neresi olursa olsun. Bu Suudi'nin de içinde bulunduğu şer'i bir kurulun verdiği karar. Kendi hepsi imzalamış. Bunu Diyanet bizzat ne yaptı? Yayınladı. Çünkü Suudi hep amacı, gayesi bu ümmet birbirine düşsün. Nerede bir fitne, Suudi'nin orada parmağı var ki bu da bellidir. Edilmesi belli bir yer ve şartlar dahil değildir. Yeryüzünün herhangi bir bölgesinde hilalin görülmesi mümkün olursa buna dayanılarak ayın başlandığını hükmedilir ve ona göre hareket edilir demişlerdir. Arkasından bunlar şu açıklamayı yapıyor. Diyor ki içinde Tunus'un, Suudi'nin, Cezayir'in, Irak'ın, Katar'ın ve bütün Arap ülkelerinin olduğu bir topluluk hepsi karar verdi ama ne hikmetse diyor uygulamaya gelince sadece Suudi Arabistan ne yapmış? Buna karşı çıkmış. Kendi bildiğini gene okumuş. Çünkü biz oradayken çok merak ettiğim bir konu vardı. Biz daha bir hafta kala 30 güne tamamlayacaklarının haberini verdiler. Yani çok garip bir mesele. Sen hilali daha görmeden 30'a tamamlayacağının müjdesini, haberini bize veriyorsun. Mesela biz 5'indeyken bize dediler 6 30'a tamamlanacak dediler. Kim dedi? Dedi ki Suud Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet yani o kurulları vardır. O böyle karar vermiş, 30'a tamamlanacak. Neden? Türkiye 29, onlar 30. Yani aslında buranın işin içinde ne vardır? Bu ümmet arasında bir ihtilaf vardır, fitne vardır. Sadece o fitneyi daha çok